Elazığ'da bağ bozumunun yapılmasıyla birlikte köylerde coğrafi işaret tescilli orcik için mesai de başladı. Elazığ'da ceviz ve üzüm hasadının ardından orcik yapımına başlanması köylerde tatlı telaşı da beraberinde getirdi. Bin bir emekle toplanan ceviz ve üzümler, zahmetli bir yolculuğun ardından halk arasında sucuklu ceviz olarak tabir edilen coğrafi işaret tescilli orciye dönüşüyor. Köylünün de önemli bir geçim kaynağı haline gelen orcik için önce cevizler toplanıp kırılıyor. Ardından bağlardaki üzümler toplanarak sıkıldıktan sonra şıra haline getirilip kazanda kaynatılıyor. Cevizler tek tek ipe dizilerek kazanda kaynatılan üzüm şırasına batırılarak hazır hale getiriliyor. Türkiye genelinde hemen hemen her ilde satışı yapılan orcik aracı firmalarla yurt dışına da gönderiliyor. Değirmenönü, Zenteriç köyünde yaşayan altmış beş yaşındaki üç çocuk babası Servet Çakmak da her yıl olduğu gibi bu yılda ailesiyle birlikte orcik yapımına başladı. Yılda ortalama üç ton orcik üretimi yapan Çakmak ailesi ürünlerini satarak ekonomilerine katkı sağlıyor. Yorucu ve zahmetli bir iş olduğunu dile getiren Çakmak, orcik yapımının Eylül'ün sonunda başladığını ve Kasım'ın ortalarına kadar devam ettiğini söyledi. Orcik üretimi hakkında bilgi veren Servet Çakmak, İlk olarak öğlen üzüm sıkmaya başlıyoruz, onu kaynatıyoruz ve tekrar durultmaya alıyoruz. Sabah durulan şırayı kazana koyuyoruz, tekrar kaynatıyoruz ve unla buluşturuyoruz. Tekrar bulamaç haline getiriyoruz ve karıştırıyoruz. Ondan sonra batım işlemine başlıyoruz. Bulamaç ile cevizi buluşturuyoruz. Bizimkisi üç batımdır. Orciklerimiz güzeldir. Başkaları gibi kalın değil, ince yapıyoruz. Sezon Eylül'ün sonuna doğru başlıyor. Kasım'ın onuna kadar devam ediyor dedi. Orciğin içinde hiçbir katkı maddesi olmadığını dile getiren Çakmak, doğal yapım, hiçbir katkı yok. Sadece üzüm, un ile buluşuyor. Elazığ olmak üzere tüm illere gönderiyoruz. Hatta yurt dışına gidenler de götürüyor. Önceki gün Almanya'ya gönderdim. Yılda yaklaşık iki buçuk üç ton yapıyoruz. Çok yorucu ve zahmetli bir iş. Ailecek yapıyoruz. Zenteriç Orci halk arasında bir numaradır. Bizim çok özeldir ve bulamacımız incedir. Üç batım yaparız ve ince yaparız. Elazığ'da çok rağbet görüyor. Normalde ismi Orcik'tir. Genelde cevizli sucuk olarak da biliniyor, diye konuştu.
Herkes.
Ee, birinci günü öğlende başlıyoruz üzüm sıkmaya. Üzümü sıkıyoruz hamşire olarak. Kaynatıyoruz. Tekrar durutmaya alıyoruz. Ondan sonra sabahleyin tekrar o durulan şey e, kazana koyuyoruz çırayı. Tekrar kaynatıyoruz. Livincini yapıp unla buluşturuyoruz şirayı. Tekrar bulamaç haline getirip karıştırıp batıma hazır oluyor. Ondan sonra batım işine başlıyoruz. Bulamaçla cevizi buluşturuyoruz. Üç batımdır bizim. Ee, ocuklarımız güzeldir. Yani başka yerler gibi kalın yapmıyoruz, ince yapıyoruz biz. Sezon Eylül'ün sonuna doğru başlıyor, yirmi yirmi beşinde. Kasım'ın onuna kadar devam ediyor. Doğal yapım, kesinlikle hiçbir katkı yok. Sadece üzüm unla buluşuyor. Başka hiçbir katkı yok. Ee, bu, bunu Elazığ'da genelde veriyoruz. Fakat bunun dışında Türkiye'nin bütün illerine, hatta hatta yurt dışına giden arkadaşlarımız dahi götürüyor. Geçen Almanya'ya gönderdim. Yılda yaklaşık iki buçuk üç ton. Valla çok yorucu ve zahmetli maalesef. Ailece yapıyoruz biz. İşimiz falan da yok. Hanım ben. Çocuklar bazen hafta sonları gelip yardım ediyor. Bayağı yorucu. Halk arasında Zerterici yorucu bir numaradır. Bizim çok özel ve bulamacımız incedir. Üç batım yaparız. E, ince bulamaçla yaparız. E, bayağı da Elazığ'da rağbet görüyoruz. Zerterici yorucu dedin mi akan sular duruyor. Halk arasında normalde orciktir. Yani orijinal ismi orciktir fakat cevizli sucuk diyorlar ama bu sonradan biraz modernleşmiş herhalde, ondan oldu.